<laughs> Yayınımız başladı. Evet. Arkadaşlar hemen dolan, şu an 8. dakikalarındayız yayının. Hemen dolan zaten. Çünkü 4. dakikada, yayının 4. dakikasında atıyor bize. Ondan bilmiyorum, internet hızından olabilir. 3-4 tane yayın kapattık açtık yani. Hemen koşun. Kaçırmayın yayını. Bomba bir yayın var arkadaşlar. Evet, bir görüntüleme oldu şimdiden. Beğenimiz daha sıfır arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi çarları vereceğim. Şimdi arkadaşlar Instagram linkimi aşağıya koyuyorum. Hemen aşağıda bakın, hemen sol köşede. Sol köşeye bakarsanız arkadaşlar hemen bakın tam elimin olduğu yerde. Orada hemen Instagram linkimi koydum arkadaşlar. Oradan beni takip edebilirsiniz veya Face'ten de Face'e de koyayım. Evet arkadaşlar, Facebook adresi koydum. Şimdi gelelim hesaplarımızı vermeye. Şu şarkıyı kapatalım ilk önce. Şimdi arkadaşlar hesaplarımızı ilk olarak verelim. İlk önceki hesabımız arkadaşlar. Yazın lütfen. Sonra yanlış olur mu olur. Arda Serhat 01 01 01 ilk hesabımız arkadaşlar. Wolf Team hesabımızın ilk çağrı arkadaşlar. Arda Serhat 01 01 01.